Ekranlarınızın başına hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. Kahve Tadında programımız bugün de başlıyor. Bugün Arion Klinik ve Estetik'teyiz. Bir değişiklik yapalım dedik. Stüdyonun dışına çıkalım. Klinikte programımızı gerçekleştireceğiz. Kiminle? Dermatoloji uzmanı Doktor Sedef Yücel ile. Hocam merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz kliniğimize.
Nasılsınız? Hoş buldum. İyisiniz.
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Sevgili izleyicilerimiz, ben uzunca bir aradan sonra tekrar programlara başladım. Maalesef ben de virüse yakalandım. Biraz da ağır atlattım ama çok şükür sağlığım yerinde.
Çok çok geçmiş olsun bu arada.
Çok teşekkür ediyorum Sedef Hocam. Hep programlarda söylüyordum zaten. Lütfen maskeye, mesafe, hijyene dikkat edelim, ev içi bulaşa dikkat edelim diye. Ben çok korudum kendimi, <laughs> çok titizdim ama nasıl yakalandım bilemiyorum. Dikkat etmek gerekiyor. Hala da ediyorum. Bu süreçte tamamen takibimi yapan hocama teşekkür etmek istiyorum. Göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Orhan Yücel hocama. Biraz ağır atlattım ama bu süreci sağ olsun yönlendirerek daha hafif atlatmama neden oldu hocam. Vesile oldu aslında. Buradan da kendisine çok teşekkür etmek istiyorum. Lütfen yakalanmayın. Lütfen dikkat edin. Yakalandıktan sonra da strese girmeyin. Sağlığınıza dikkat edin. Çok daha rahat atlatacaksınız. Bunu söylemek istiyorum. Biz bugün hocamla biraz bu Covid günlerinde el, yüz bakımını konuşacağız.
Sağ olun.
Sağlığını konuşacağız hocamla aslında. Bunu konuşurken arada egzamaya gireceğiz. Çünkü maske takıyoruz. Yüz egzaması olabilir. Ellerimizi sürekli dezenfektanla temizliyoruz. Ellerimizde egzamalar olabilir. Akneleri konuşacağız. Aslında konuşacağımız çok konu var. Ben hiç zaman kaybetmeden hemen Sedef hocama dönmek istiyorum. Sedef hocam, bir ay kadar bir ara verdik.
Evet, evet, çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Yani gerçekten Covid enfeksiyonunu kimin ne şekilde geçireceği kesinlikle baştan belli değil. Yani immüniteniz, bağışıklığınız çok güçlü olabilir. Ama bu sizin onu çok rahat atlatacağınız anlamına gelmiyor. Yaşınız genç olabilir, bu da o anlama gelmiyor. Çünkü işin içerisinde immün sistemin çarpık cevabı da var.
Ben bunları yaşadım o süreçte.
Yani sadece yüksek immünite değil de hani genetik bir yatkınlık söz konusu, bağışıklık sisteminin abartılı cevabı veya çarpık cevabı. Bunlar işin içine girdiği için süreçte nasıl atlatacağımızı baştan kestiremeyiz. Yani ne yaşımıza ne bağışıklığımıza güvenmeyelim. Mutlaka gerekli önlemleri alıp yakalanmamaya dikkat edelim. Hatta özellikle enfeksiyona yakalananlara da ben aslında bir uyarıda bulunmak istiyorum.
Çoğunlukla işte etraftan duydukları bilgilerle kendini iyi hissettikleri için bir özgüven duyuyorlar. Covid pozitif ama hey çok iyiyim diyorlar. Verilen antiviral virüs ilaçlarını kullanmıyorlar. İşte bunlar şöyle yan etkisi varmış, böyle yan etkisi varmış. Şimdi eşim de göğüs hastalıkları uzmanı olduğu için Orhan Bey.
Beni de takip etti hocam o süreçte.
Evet.
Belki benim biraz daha hafif atlatmam, hocamın yönlendirmeleri sağ olsun. Buradan da selamlarımı gönderiyorum kendisine. Sedef hocamın da eşi olur kendisi ve Malatya'da işin başında. Değil mi hocam?
Evet, evet. Aynen, aynen.
Yani bu süreç çok zor onlar için. Buradan bütün sağlık çalışanlarına da minnettarız.
Kesinlikle.
Hayatını kaybedenlere Allah'tan bir kez daha rahmet diliyoruz. Onlar cephenin önündeler. Ben bunu söylemek istiyorum.
Öyle. Öyle göz göre göre virüse yürüyen onlar.
Virüse yürüyorlar.
Evet.
Sağ olsun. Buyurun devam edin hocam.
Şimdi ondan dolayı da daha sürekli konuştuğumuz için biliyorum. Kendilerine bir özgüven, bağışıklığım güçlü, gayet rahatım, ben bu şekilde atlatacağım diyorlar ama o virüs ilaçlarını kullanmıyorlar. Ama Covid enfeksiyonu şöyle bir özelliği var. Özellikle 7. günden sonra başlayan bir bağışık yanıt söz konusu. Eğer başlangıçta doğru tedavi ve önlemler alınmazsa 7-10 gün sonra ortaya çıkan bazı bulgular oluyor. Bu sizi yoğun bakımlık da yapabilir, entübasyona da sokabilir, ciddi tutulumlara da neden olabilir. Yani ilk 7-10 gün rahatım diye buna güvenerek ilaçları almayayım, kendime bakmayayım ya da dinlenmeyeyim gibi bir düşünceleri olmasın. Yakalanmamaya çok özen göstersinler ama diyelim ki virüsü aldılar, lütfen 7-10 gün hekimleri ne öneriyorsa buna uysunlar, ilaçlarını kullansınlar, dinlensinler. Bunu özellikle vurgulamak istedim.
Evet hocam, bu çok önemli bu süreç zaten sizin dediğiniz gibi.
Evet, aynen.
Biz insanoğlu biraz iyiyiz deyince ilacı kullanmayayım diyoruz işte.
Öyle.
Artı kendimi çok iyi hissediyorum. Biraz kalkayım, evin içerisindeyim. Nasıl olsa dışarı çıkamıyorum. Biraz kadınlar ev işi yapalım.
Evet.
Çok da önemli değil, normal gripmiş gibi.
Evet, evet.
Ama sonrasında o kadar ciddi bir yol izliyor ki ya da sizi zora sokuyor ki lütfen buna dikkat edin.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ben bunları yaşadım. Hani ilaçlarımı düzenli kullandım ama demek ki nasipte de varmış, yaşayacakmışım. Ben çok evet, yani çok sağlıklı beslenen, egzersiz yapan, yaşım genç ama yakalandım.
Çok çok geçmiş olsun tekrar. Atlattığınız zaman.
Sizler lütfen yakalanmayın. Maskeye, mesafeye ve ev içi bulaşa lütfen dikkat edin dedikten sonra hemen konumuza geçelim.
Evet.
Hocam çok zor günler geçiriyoruz. Covid bir virüs. Geçen yıl Mart 11'de hayatımıza girdi ve yeni bir virüs yine Türkiye'de mutasyona uğradı deniliyor ama dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı. Aynen. Aynen.
Biz bugün programımızda istedik ki girişi bununla yaptık ve bununla devam edelim.
Aynen.
Covid günlerinde el yüz sağlığını konuşalım.
Evet.
İsterseniz başlayalım mı? Maskeleri takıyoruz.
Özellikle sözünüzü böldüm, kusura bakmayın. Yani Covid Covid'e özel ciltte meydana gelen değişimler, elde meydana gelen değişimler, saçlarımızda da aynı şekilde oluşan değişimler. Bugün onunla ilişkili olan güncel olarak bu konuya değinmek istedim. Çünkü gerçekten her sistemimizde, tüm sistemimizde farklı sorunlara neden olduğu gibi dermatolojik alanda da Covid'e özel birçok durum ortaya çıktı. Aslında şöyle, bunlar biz hekimlerin zaten bildiği konular. <clears throat> Yani zaten enfeksiyonların, viral enfeksiyonların yarattığı durumun sonucunda ortaya çıkan bazı oluşumlar vardı. Covid'le birlikte insanların da biraz daha tıbbi bilgi sahibi olması, detayları öğrenmeleri aslında bizim işimize de geldi. Bundan sonra viral enfeksiyonlarda insanların çok daha farklı davranacağını biliyoruz. Bu bütün virüs enfeksiyonlarında geçerliydi.
Geçerli. Evet, sadece Covid için değil.
Covid için değildi aslında ama bunu daha iyi öğrenmiş oldular. Bu da bizim avantajımıza.
Evet.
Özellikle el, yüz, saç gibi bölgelerde yoğunlaşma nedenimiz yüz bölgesinde maske kullanımı, ellerimizde kolonya ve dezenfektanların yoğun olarak kullanılması, hijyenin aşırı derecede uygulanması ve bunların bir götürüsü. Tabii ki bunları yapacağız. Mutlaka yapacağız ama yaparken dermatolojik olarak nasıl önlemler almalıyız?
Doğru yapıyor muyuz?
Evet, nelere dikkat etmeliyiz? Bugün bunları ben aslında vurgulamak istedim.
Evet, kuruluk yok kesinlikle.
Yani ya hep ya hiç diye bir şey yok. Önlemimizi alalım ama o sırada dermatolojik olarak derimizi nasıl koruyabiliriz? Bunları konuşalım istedim.
Evet sevgili izleyenler, biz bugün işte neden olduğu kuruluk, çatlama, egzama, egzama çeşitlerine gireceğiz.
Akneler, saç dökülmeleri, aynen.
Nedir? Akneler, hani saç dökülmesi, cildimizin başka yerlerinde de hani bazen neden strese giriyoruz, pul pul dökülmeler oluyor. Bütün detayları bugün Sedef Hocam'la hiç vakit kaybetmeden konuşacağız. Hocam isterseniz başlayalım mı? Hani maskeyi takıyoruz, ellerimize dezenfektan kullanıyoruz, sürekli yıkıyoruz. Yani önce de bir defa yıkarken eve girdiğimizde ya da iş yerine gittiğimizde sürekli gözümüz suda sabunda.
Evet.
Ellerimizi yıkayalım, hijyen olalım, aman ağzımıza, burnumuza, gözümüze götürmeyelim de şu virüse yakalanmayalım diyoruz açıkçası.
Evet.
İnsanoğlu hani yapmak istemiyor, beyin bunu aslında hadi çabuk ol, temiz olacaksın, hijyen olacaksın diyor. Nasıl gelen hastalarınız, öncelikle bir klinikte HES koduyla alıyorsunuz. Bir bunu konuşalım sizinle. Sonrasında da gelen hastalarda hangi sıkıntılarla geliyorlar, sizin hangi hastalıklarla başvuruyorlar?
Biz bir estetik kliniğiz öncelikle ama aynı zamanda dermatoloji hekimiyim. Yani tüm cilt hastalıklarını, cilt problemlerini estetik olmadan da burada aktif olarak, günlük olarak bir poliklinik yapar gibi deri muayenelerimizi ve tedavilerimizi devam ettiriyoruz.
Rutin devam ediyorsunuz.
Sonuçta tabii cildiye uzmanıyız. Sonuçta muayenelerimizi aktif olarak devam ediyoruz. Tabii ki bu dönemde hastalarımız da bu konularla ilgili daha çok gelmeye başladı.
Hastalarımızın tabii ki girişte HES kodlarını mutlaka sorguluyoruz. Çünkü artık en önemli belirtecimiz o. Onun dışında HES kodu alma dışında belki test vermemiştir, kendinde COVID olduğunu bilmiyordur. Böyle durumları da atlamamak için semptom sorgulaması yapıyoruz. Yani ateş yüksekliği, üşüme, titreme, bunun dışında nefes darlığı, burun akıntısı, halsizlik, kas ağrıları gibi belirtileri olan hastalarımıza, özellikle kişileri sorguluyoruz. Bunlardan herhangi birini taşımıyorsa, HES kodunda da risksiz ise işlemleri alıyoruz. Bunu da yaparken mümkün olduğunca bizim alanımız çok geniş. Yani Aryon Estetik Kliniği zaten 4 katlı. Her katında 3-4 tane büyük bekleme salonu olan, ki biz şu an ikinci katında cilt bakımının bekleme salonundayız. Geniş bir alana sahip. Böyle olunca hastaları hem randevuları denk getirmeden alıp hem de her hastayı farklı bir bekleme salonuna alarak mümkün olduğunca ferah, iç içe olmadan hastalarımızın beklemesini sağlıyoruz. Zaten randevuları da üst üste olmadığı için hastalarımız çok beklemiyordu. Randevu saatine geldiğinde aynen işlemi alıyoruz. Hastalara yaklaşımımız bu şekilde klinik olarak.
Peki hocam, gelen hastalar, biz bugün dedik ki el, yüz sağlığını konuşacağız. Evet. Hangi şikayetlerle geliyorlar? Şu dönemde ne arttı?
Ne arttı? Şimdi önce elle başlamak istiyorum. Yani elde yüksek oranda el yıkama, sabun kullanımının artması, ıslak mendil, kolonya, dezenfektan kullanımının oldukça artmasından kaynaklı ellerde ne gibi problemler görüyoruz? Şunu görüyoruz. Şimdi normalde derimizin bir bariyeri var. Derimizin ellerimizde de bu oldukça aktif. Ellerimizde derimizin en üst tabakası olan stratum corneum dediğimiz koruyucu bir tabaka var. Keratin dokudan oluşur. Şimdi bu tabaka belli bir nem oranına sahip ve kendi de görünmeyen bir buharlaşmayla, insensible sıvı buharlaşması deriz, görünmeyen. O sayede burada bir buharlaşma, nemlenme, keratin tabakasında bir deride bariyer oluşturma durumumuz var. Şimdi derideki belli bir nem oranı var dedik. Nem oranı bozulduğunda, o nemin dengesi bozulduğunda kurumaya başlar. Kuruduğu zaman o koruyucu bariyer tabaka dediğimiz stratum corneum'da mikro çatlaklar oluşur. Yani biz bunu dışarıdan görmeyiz, mikro çatlakları. Biz hücre düzeyindedir. Öyle üst tabakada küçük küçük çatlaklar. Bu çatlaklar, mikro çatlaklar deri bariyerini bozar.
Bariyeri bozuk bir deride dışarıdan uygulanan bütün kimyasallar mikro çatlaklardan içeriye nüfuz eder. Nüfuz ettiğinde de deride iritasyon yaratır.
Onu biz göremiyoruz değil mi kişi?
Biz onu göremiyoruz. Deride iritasyon başladı artık. Yani mikro çatlaklardan yabancı mı kimyasallar deriyi irite etti. Bu sadece su bile olabilir. Yani biz bunun kriterini de şöyle diyoruz. Günde 10 kereden fazla suya değmemiz ellerimizin iritasyon için yeterli.
Evet, bu bir neden.
Evet, günde 10 kereden fazla. Şimdi bu su da olabilir. Mikro çatlaklardan iritasyon başladı. Deri artık o yabancı maddelere karşı bariyeri koruyamıyor. O maddeler hücrelerde bir uyarı yapıyor. Deri daha fazla kuruyor. Deri kurudukça çatlaklar büyüyor. İşin içerisine inflamasyon dediğimiz iltihabik hücre yanıtı giriyor. O girdiğinde biz dışarıdan bunu kırmızı kırmızı gözle görülür çatlakların oluştuğu veya çatlak olmadan kabuklanma şeklinde beyaz beyaz aynen sertleşme, avuç içlerinde sertleşme, tabaka tabaka beyazlaşmalar, kabuklanmalar,
Tırnak kenarında bazen soyulmalar oluyor hocam.
soyulmalar.
Bu da bir şey olabilir mi?
Tabii.
Semptom olabilir mi?
Onlar da avuç içlerindeki bölgelerde özellikle el üstlerinde çatlamalar, kanamalar ki inflamasyon ve kızarıklığın da etkisiyle kaşıntı. Kaşıdıkça daha fazla biz çatlak oluşturuyoruz. İşi kısır döngüye sokuyoruz. Biz kaşıdıkça daha fazla irite ediyoruz. İrite ettikçe daha fazla çatlıyor. Bu şekilde elde ne oluşturmuş olduk? Egzama.
Egzama.
Evet. İşte el egzaması bu.
Bakar mısınız? Kuruluk, çatlama ve egzama.
Evet. Evet. Her şeyin başı derinin bariyerinin bozulması.
Birbirini izleyen, evet. Evet, bozulmasına neden oluyor.
Deri bariyerini bozan da neydi? Denge bozulmasıydı. Kuruluk ve nem dengesinin bozulmasıydı.
Hiç fark etmeden.
İritasyonlara biz onu açtık kapılarını. İşte bu nedenle özellikle el egzamaları ile ilgili şunları söyleyebilirim. Mümkün olduğunca.
Hocam el egzamasına girmeden isterseniz bir egzamanın ne olduğunu bir izleyicilerimize anlatalım mı?
Tabii. Egzamanın mekanizmasını anlattık.
Egzama nedir? Çeşitleri var mıdır?
Evet, egzamanın mekanizmasını anlattık. Aslında egzama bu.
Evet.
Yani ama bizim anlattığımız egzama aslında iritasyon egzamasıydı.
Bir çeşidi.
Evet, yani niye? Covid'de temas eden maddelere karşı irite olan derinin yanıtı olarak iritan kontak dermatit, iritan kontakt temas dermatit, egzama.
Egzama.
İritan kontak dermatiti anlattık biz, temas egzamasını. Bunun dışında birçok egzama türü var. Bunlar alerjik kontakt dermatit, yani alerjen maddenin kişiye özeldir biliyorsunuz alerji, iritasyon öyle değildir. İritan egzamalar herkeste olabilir. Yani bu dezenfektan, kolonya, sık el yıkama, sabun dedik. Bunlar iritasyon dedik, egzama yapabilir dedik. Ben de sen de onda herkeste olabilir. Ama alerjik egzamalar alerjisi olanlarda olur.
O maddeye karşı diyelim ki aynen alerjik egzama başka bir türü ki bu alerjik egzamalar öyle ele özel de olmazlar.
Bu başka bir tür.
Vücudun belli bölgelerinde, cildinde, vücudunda diyelim ki bir kozmetik krem kullanımı sonrası o bölgede alerjik yanıt oluşabilir veya bir kimyasal maddeye maruz kaldı, ondan sonra alerjik cevap, saç boyası yaptırdı, ondan sonra ona karşı gelişen alerjik egzama gibi ya da bizim halkımızın çok yaptığı yanlışlardan biri doğru olmayan ot, bitki türevleri veya bazı maddeleri vücutlarının belli bölgelerine sarmalar, onları yapıştırmalar, onları sürmeler, onların hepsi bize alerjik egzama olarak gelebiliyor.
Alerjik, evet, egzama oluşabilir. Nedir? Evet. Ne yazık ki. İyi olacağım derken aslında hastalığa davetiye daha kötü de olabiliyor.
Evet, daha kötü olabiliyor. Kesinlikle.
Davetiye çıkarıyoruz.
Örnek veriyorum, aloe vera saf haliyle, ki biz onun aloe vera'yı çok fazla kullanırız kozmetik ürünlerin içinde ve bunların da dermokozmetik olmasına özen gösteririz.
Peki hocam biz evde aloe vera yetiştiriyoruz, alıp cildimize sürüyoruz.
Evet, işte mesela şöyle, saf aloe vera'nın saf hali çok alerjendir.
Biz bu hatayı niye yapıyoruz ya da neye neden oluyor? Evet.
Diyelim ki 10 kişi sürdü, 9'unda bir şey yapmadı.
Ama
O bir kişiyi mahveder. Yani biz onu alırız, kortizon iğneleri yaparız, krem tedavi, kortizon kremleri, alerji oluyor aynen.
kaşınırsınız, kızarıklık oluşur. Evet. O kadar mı ciddi hocam?
Örnek veriyorum, bazı kremler var, Madekasol gibi. Normalde bu deri onarıcı bir kremdir ama yara onarıcıdır. Biz sosyal medyada bu popülarite kazandığından beri insanlar bu benim izimi geçirsin der sürer, bu benim sivilcemi geçirsin der sürer. Halbuki sivilce yapar. Yani
Bir de hocam 3 tane krem karıştırdılar.
3 tane, aynen.
Bir ara popülerdi değil mi?
Kesinlikle.
Evet.
Bizde hiçbir zaman olmadı. Dermatolojiye bu girmedim. Biz Madekasol'ü çok yoğun kullanıyoruz ama yara onarımı, ağır işlem sonraları gibi kullanıyoruz.
Kullanım alanları farklı çünkü.
Kesinlikle. Ama böyle sosyal medyada bir şeyi biri şunu yapın çok mucize gibi anlatıyor. Biz söyleyince mucize gibi olmaz hekimler ama orada bir şey olunca mucize gibi anlatılır. Öyle anlatılınca inanılmaz bir kullanım arttı. Ve bu krem çok alerjendir.
Evet.
İnanılmaz derecede alerjik reaksiyonlarla karşılaştık.
Allah korusun. Evet.
Normalde yanlış anlaşılmasın, çok noktada da tedavide kullanıyoruz.
Evet.
Madekasol'ü seviyoruz ama bunun hekim kontrollü, hekimin önerdiği süre kadar doğru alanda kullanmak lazım.
Doğru alanlarda. Evet. Evet.
Biz hani ben hep de 12 yıllık hekimim, 12 yıldır ben zaten reçetemde var.
Evet.
Ama şu anda böyle bir sanki bütün izleri geçiriyor, bütün sivilceleri geçiriyor gibi bir şey oluştu.
Alın sabah akşam da sürün demiyor yani hocam.
Aynen.
Herkes de kullanmasın.
Ve onu kullananlarda tam tersi siyah noktalar, komedonlar yağlı ya.
Evet, evet.
Ondan sonra sivilceler belli bir dönem sonra oluşmaya başlıyor.
Buradan nereye geldik? Ya bir hekime başvurun. Öyle karar verin. Hekiminiz karar versin hangi kremi kullanacağınıza.
Kesinlikle. Sosyal medya üzerinden işte şu ürünler, karışımlar güzelmiş kullanayım, ne bileyim şu arkadaşım kullanmış, böyle değil.
Evet.
Herkesin cildi.
İşte bazen hocam sosyal medya diyoruz ya, doğruya kullanmak lazım, iyi araştırmak gerekiyor.
Evet.
Özellikle sağlıkta da çok önemli.
Kesinlikle.
Lütfen buna dikkat etsinler.
Ki öyle. Yani herkesin cilt yapısı farklı. Alerjik reaksiyonlar kuvvetli olarak karşımıza çıkabilir.
Bunların dışında egzamalar, nörodermatit dediğimiz sinirsel egzamalar, psikolojik egzamalar olabiliyor. Kış egzaması dediğimiz yine kışın kurumaya bağlı ya da yaşlılık egzaması dediğimiz.
Özellikle kışın görülen bir hastalık diyebilir miyiz? Egzamanın hocam türüne girecek olursak?
Şöyle kuruluğa ve iritasyona bağlı olanlar kışın daha sık.
Daha sık.
Ama bir alerjik egzamayı siz yaz kış fark etmez. Alerjisi var ona.
Fark etmez. Yıl içerisinde görebilirsiniz.
Sinirsel egzama mesela, psikolojik egzama.
Strese girdiğinizde artan, evet, egzama.
Evet, bunun yazı kışı olmuyor. Ama kuruluk ve iritasyon egzamaları tabii ki ne dedik? Deri bariyerine gidelim tam en başa. Deri bariyeri bozuldu, kuruma oldu, iritasyon, çatlak. Bunlar hep egzamayı tetikledi. Kışın derimiz daha fazla kuruduğu için daha fazla egzama sıklığını artırmış olduk. Yani ellerimizde özellikle özetle Covid-19 döneminde egzamayı sık görüyoruz. Egzama düzeyine gelmeden de bir şeyler görebiliriz. Sinyal. Yani kuruma. Kurumayı hissettiniz. Kabuklanmalar var. Hemen önlem alırsanız egzama olmaz.
Gelip geçer demeyin. Evet.
Evet, egzama olmaz. Yani siz şu dengeyi koruyacaksınız. Yıkama, arındırma, kolonya, dezenfektan, iritasyon, onları karşılayacak kadar deri bariyerini güçlendirme, nemlendirme çok önemli.
Evet. Burada nem çok önemli değil mi hocam?
Nem çok önemli. Doğru nemlendiricilerle yoğun nem veren dermokozmetik nemlendiriciler bizden bu konuda fikir alabilirler.
Önümüze gelen nemlendirici kremi de kullanmayacağız değil mi hocam?
Tabii kullanmayacağız. Kesinlikle kullanmayacağız. Bazen bir vazelin bile iyi nemlendirebiliyor ama yağdan ziyade neme ihtiyacımız olduğu için nemlendiriciler daha etkili.
Burada bunun aslında ayrımını yapmak gerekiyor.
Evet.
Peki hocam, elin dışında maske kullandığımız için yüzde de egzama görülebilir mi?
Evet. Yüzde de egzama görülebilir. Onu maskeyle ilgili şeylerde anlatmak istedim. Şimdi elle ilgili şunu da söylemek istiyorum. Nemlendirme olayını nasıl yapmalıyız? Bu da çok önemli. Yani evet, evet.
O zaman el kısmını bitirelim, sonra yüze geçelim. Buyurun hocam. Tedaviyi nasıl uyguluyorsunuz ellerde?
Nemlendirme şöyle yapmalıyız. Yani zaten yapacağımız şey iritasyonu azaltmak. Mesela hemen elimizin altında kolonya dökeyim, dezenfektan kullanayım değil. Yani dezenfektanı ve kolonyayı ev dışına bırakalım. Yani çantamızda veya bir başka yerlerde, dış ortamlarda dezenfektan kullanalım.
Şüphelendiğimiz, elimi yıkamak zorunda kalma, yani yıkamak zorundayım, dezenfekte etmek zorundayım dediğiniz yerlere bırakın.
Aynen, kolonya kullanalım. Kesinlikle. Yani evde yıkama imkanımız var. Çünkü su ve sabun dezenfektan ve kolonyadan daha az iritandır.
Daha masum.
Daha masum, daha az iritan ve aynı işi görür.
Yani o psikolojik şeye girip de sürekli kolonya, sürekli dezenfektana evde gerek yok. Evde mutlaka ellerimizi bir nesnelere dokunduğumuzda yıkayalım, dışarıdan geldiğimizde yıkayalım, yiyecek hazırlayacağımızda yıkayalım, ağzımıza burnumuza götürdüysek yıkayalım. Bu kurallara uyalım, dezenfektan ve kolonyayı azaltalım. Birinci önlemimiz bu. İkinci önlemimiz, hani çok aşırı kurumasını istemiyoruz. Bir şeyle temas edeceğiz. Poşet eldiven diyorum ben. Diğer eldivenlerin yapısı, onu da çok söyleyeyim, hep yanlış bir kullanım var.
Cerrahi eldivenleri mi söylüyorsunuz?
Evet, lateks.
Evet.
Lateks eldivenler, latekse özel bir iritasyon ve alerji durumumuz var. Yani çok sıktır bu. O yüzden mümkün olduğunca eldivende poşet dediğim şeffaf poşet eldiven veya vinil dediğimiz pudrasız vinil eldivenleri tercih edelim. Poşet eldiveni takıp bir işlemi yaptıktan sonra eldiveni çıkarıp atarak elimizi yıkamak ya da dezenfektan dökmekten kurtulabiliriz. Bunu daha fazla yaptığınızda daha az el suya ve sabuna değmiş olacak, daha az dezenfektana değmiş olacak. O zaman daha iyi korunacak. Ama mecbur kaldıysak çıplak elle dokunduğumuz şeylerde de elimizi yıkamamız gerekiyor. Nemlendirmemizde şöyle yapmalıyız. Her el yıkadıktan sonra nemlendirmek. Yani hocam günde kaç kere? Günde kaç kere diye bir şey yok. Nemlendirici de her elimiz suya değdi, nemlendireceğiz. Yani mutfakta çok, çok sık kullandığınız lavabonun hemen yanında bir nemlendiriciniz olabilir. Lavaboda olabilir, banyoda olabilir, iş yerinizde, masanızda bir nemlendiriciniz olabilir. Yıkadıktan sonra elinizi nemlendireceksiniz.
Bizde de galiba şöyle bir alışkanlık var. Sabah yüzümüzü yıkadık, yüzümüze elimize krem sürelim veya dışarı çıkacağız.
Evet.
Makyaj öncesi kadınlar için söyleyeyim. Sanki böyle dışarıya çıktığımızda sürüyormuşuz gibi bir algı var. Yanlış mı düşünüyorum hocam?
Evet. Ya öyle oluyor çok fazla. Yani ya dışarı çıkarken sadece, ya gece yatarken, ya sabah kalkıldığı zaman.
Sanki saati varmış gibi. <laughs> Onun dışında sürmüyoruz. Ama
Yani hani yüz için belki günde 2 yeterli ama el için her el yıkadıktan sonra, ama tabii el yıkamayı da dedik ki 10 kereyi geçmemek şartı ama Covid döneminde bu geçiyor.
el için abartmayacağız.
Geçtiği için de her el yıkandığında nemlendirmeyi öneriyorum. Hatta bir tüyo da verebilirim.
Nedir hocam?
Diyelim ki akşam yatılacağı zaman ellerine bol nemlendirici sürerek poşet eldiveni takıp yattıklarında sabaha kadar o nemlendirici derinin içerisine, o stratum corneum dedim ya, o deri bariyerin içerisine emilecek, nüfuz edecek. Sabaha kadar derinizi onarır.
Daha mı etkili?
Çok daha etkili. Biz buna oklüzyon tedavisi diyoruz.
Bakın bunu hiç yapmamıştık sevgili hanımlar, sevgili beyler. Yani bu bitiyor.
Evet.
Ben bilmiyordum hocam. Sağ olun.
Oklüzyon tedavisi diyoruz.
Yani kremi sürüyoruz, yatıyoruz ama o dediğiniz eldivenleri geçirdiğimizde sabaha kadar etkisi çok daha fazla olacaktır.
Evet. Evet. Daha fazla oluyor. Kapama tedavisi diyoruz. Yani onu kapattık, hapsettik, içeri emdirdik. Hatta bazı kozmetik marketlerde egzama eldivenleri satılır. Tamamen beyaz pamuktan o bol kremi sürüp onlar da takılabilir sabaha kadar. Ya da poşet eldiven takılabilir.
O da etkili olacak. Evet, bir sizi dinlendirelim mi? Ne dersiniz hocam?
Tabii.
Kısa bir ara efendim, kahve molası vereceğiz. Ardından sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir yerlere ayrılmayın.